Chichen Itza'dan çıktık, kalabalıktan kurtulduk çünkü gerçekten çok kalabalıktı. 5-6 kilometre mesafede hemen Cenote İkkil var. Zaten başka şehirlerden Chichen Itza'ya turla gelecek olanlar ayrıca Cenote İkkil'e de geliyor. İkisi beraber satılıyor. Böyle paket halinde. Biz de hemen çıktık aracımızla buraya geldik. Gerçekten çok güzel ve çok kalabalık değil aslında. Ben oradaki insanların hepsi çıkar buraya gelir diye düşünmüştüm ama muhakkak Cenote İkkil'e girmeden önce bu tepe noktada, manzara noktasında gelin. Bir aşağıya bakın. Yani fotoğraf çekilmeseniz bile gözünüzle, gerçek gözle burayı izlemeniz gerekiyor. Gerçekten bu ana kadar, şu ana kadar gördüğüm en iyi cenote diyemeyeceğim. Çünkü hiç cenote görmedim bugüne kadar. Ama yani sanki gezeceklerimiz arasında da en iyisi Cenote İkkil gibi geliyor. Şöyle yaklaşalım hatta. Yaklaşalım, gösterelim.
Alma lütfen.
Beğenemedin mi aslanım?
Aa, yok beğendim de kendimi beğenemedim.
Size bunlar.
<laughs> Ay çok mersi. Benim için de tamamen. Süperdi ya. Muhteşem ötesiydi. Cennetten bir köşe. Eğer cennet böyleyse hemen gidelim yani, bir bilet. One way ticket. Muhteşemdi.
Şimdi Sefa Hanım'dayız.
Ben de
One second on the lemon, okay?
Alkol yoksa burası hiç bebeğim.
Americano.
Söyle Neslihan, söyle aşkım.
Evet. Ben ne yapacağım, siz söyleyeceksiniz.
Nesli'cim, her şey için çok teşekkür ediyorum. Hele bugün dehşetti, çok güzeldi.
Ne yaptınız bugün? Nereleri gezdiniz? Bir anlatın bakayım.
Nereleri gezdik?
Evet, şimdi sıra orada.
Eyvah eyvah. İsimler vallahi aklımda yok Nesli'cim. Çünkü her yere... Piramite gittik. Bak piramit çok dehşetti. Mayaların yerleşim yeri.
Kaç tane istiyorsunuz?
Piramite gittik.
Ben bir tane.
Oraya da bayıldım.
Muhteşem oldu getirdiğin yer.
Şimdi Meksika oldu değil mi?
Şimdi Meksika oldu.
Oldu.
Burası da oldu. Çok güzel ama. Acayip güzel bir şey.
Ne o, ne içiyor?
Gin tonic neydi?
Ne?
Yok, margarita.
Margarita.
Ha, adını bilmediğin şeyleri iç.
Klasik margarita. Sen anlat bakalım. Sıra sende.
Vallahi ben kızımla nereye gitsem mutluyum zaten. Çok güzel yerlere götürüyor çünkü.
Ha, doğru.
Harikaydı. Bu muhteşemdi yani.
Cenote İkkil maceramız bitti. Şimdi Valladolid'e gidiyoruz. Orada biraz alışveriş yapacağız. Yolumuzun üstüydü zaten. Cancun'dan gelirken oraya uğramıştık. Bu arada biz para bozduramıyoruz. 400 dolar bir para bozdurdum Valladolid'de. Exchange'de 400 doların dışında para yoktu. Artık otellerde falan deneyeceğiz. Gerçi her yerde dolar geçiyor. Dolar veriyorsunuz. Onlar size para üstü olarak peso veriyor. O da bir alternatif. Şimdi gideceğiz orada biraz böyle 1-2 saat falan bir alışveriş. Ondan sonra direkt Tulum'a geçiyoruz. Şimdi Cenote İkkil ya da Chichen Itza'dan çıktıktan sonra Valladolid'e giderken bu şekilde dükkanlar var. İsterseniz yani biz durduk hani belki şehir merkezinde işte Tulum'a, Playa del Carmen'e göre belki daha uygundur diye böyle rüzgar kovucular falan var biliyorsunuz Meksika'da bunlar çok popüler. Şimdi gireceğiz içeride bir fiyatlara bakalım. Emin değilim ne kadar olduğunu ben de bilmiyorum ama göreceğiz. Böyle maskeler falan var, güzel çantalar var. Oldukça hoş. Hamaklar var. Özellikle hamakları çok güzel. Dantelliler güzel.
Çok güzel şu değil mi Nesli?
Ha, o da güzel.
Ama alsam ben asacak yerim yok.
Ben bunu şeye alsam dükkana alayım da şey
Yapmıyorsun değil mi? Elbiselerden istiyordu sakın.
¿Qué?
Kız ben balkona alsam kullan.
¿Cuánto este?
Valladolid'e geldik. Alışverişe gelmiştik biz. Ama burada böyle bir eğlence, bir şenlik falan bir şey var. Tam kilisenin önündeyiz şu an. Orada böyle müzik sesini duyunca geldik. Tabii siz beni duyamıyorsunuz şu an biliyorum ama çok tatlılar, çok tatlılar. Valladolid'de küçük böyle bir gösteri vardı. Onu izledik. Hemen karşı sokağında, yani o bulunduğumuz parkın hemen yanında çok güzel bir sokak var. Bence Valladolid'in en güzel sokağı burası. Trafiğe kapatmaları gerekiyor aslında bu yolu. Ama çok araba geçmiyor. Kesin buraya gelmeniz gerekiyor. Eğer Chichen Itza'ya yolunuz düşecekse buraya da gelip en azından bir saatinizi falan Valladolid'e ayırın. Çünkü gerçekten çok sevimli ve çok renkli bir sokak burası. Şimdi San Bernardo'ya bir girmeye çalışacağız. Herhalde adını yanlış hatırlamıyorum. Ona girmeye çalışacağız. Çünkü girişini bulamadım. Muhtemelen arka taraftaydı. Sonra Valladolid'in daha bir içine gidip birkaç alacak şeyimiz var. Onu da alıp ondan sonra işte Tulum'a doğru devam edeceğiz. Buradan yaklaşık 100 kilometre falan var Tulum. Sonra günü bitireceğiz.
Yine bir gün havuz başında terasımızda oturmuşken biz neredeyiz? Tulum'a geldik. Valladolid'den çıktık. Tulum'a geldik. Fakat burada otelde kalmak yerine böyle havuzlu havuzlu villalar, daireler vardı. Böyle değişik bir konsept yapmışlar. Öyle bir yerde kalalım dedik. Bir tanesi teraslı bir ev. Bir tanesi de bahçe havuzlu bir ev. Tabii terasında da havuz var böyle. İkisinde de havuz var. Ama bir altta biri üstte diye böyle iki tane seçeneğimiz olsun istedik. Yani bir alta iniyoruz, bir üste çıkıyoruz. <clears throat> Aşağıda daha çok takılıyoruz. Üst tarafa gelip kahvaltı ediyoruz. Bir de böyle çok güzel bir gölgelik falan yapmışlar, çatı gibi bir şey. O da çok keyifli oluyor zaten. Bugün artık son günümüz. Tulum'a veda edeceğiz. Tulum'u zaten doya doya gezdik. Aslında biz 2 gün ayırdık ama burası 3 gün falan çok rahat, dolu dolu 3 gün yer. Çünkü hani bir günde kumsalda tam gün geçirmek istiyorsanız 3 gün. Şimdi çıkacağız. 70 kilometreye yakın bir yolumuz var ve Playa del Carmen'e gidiyoruz. Tulum'dan ayrılmadan önce beğenmiş olduğumuz, önceden belirlediğimiz birkaç cenote vardı. Onlardan bir tanesi de Cenote Ojos. Cenote Ojos'a geldik ama burası çok büyük bir alan. Sadece bir tane cenote yok. Pek çok, yani nereden baksanız herhalde bir 6-7 tane cenote var. Yani bir kısmında şnorkel yapabiliyorsunuz, bir kısmında dalış yapabiliyorsunuz gibi pek çok seçenek var. Girmeden önce tabii o gideceğiniz cenoteleri belirliyorsunuz ve ona göre giriş ücreti ödüyorsunuz. Biz Dos Ojos'a gelmek istedik. Fotoğraflarda da burası çok güzel gözükmüştü zaten öncesinde araştırdığımızda. Buraya karar kıldık. Geldik. Şimdi birinci gözdeyiz. Buradan sonra ikinci göze gideceğiz. Zaten hani iki göz demek. Hatta ben size göstereyim. Gerçekten güzel. Harika.
Bebeğim. Yine mükemmel bir yere getirdin bizi.
Mojiton hazır bekliyor seni içeride. Cenote Ojos maceramız bitti. Bir hemen bu tarafta, iki bu tarafta. Ha, bu arada şu bilekliği görmüşken böyle bileklikler veriyorlar size. Bununla suya falan girebiliyorsunuz. Çıkmıyor zaten. Bu olmak zorunda. 350 pezoydu bizim giriş ücretimiz. Çünkü biz bu iki cenoteye girmek istedik. Bu arada ikinciye girmek isterseniz ikinci de belli bir noktadan sonra mağaranın genişlediği yer var. Oraya şnorkel yaparak giriliyor. Ama biz şnorkel paketi satın almadık.
O kadar uzun kalmayacaktık burada ama siz istiyorsanız eğer şnorkel paketi satın alıp yani bu ücretin iki katını verip Second Eye denilen şeyde, ikinci senotede senotenin içinden dar bir tünelden daha geniş mağaraya çıkabiliyorsunuz. Tabii ki rehber eşliğinde oluyor bu. Şnorkeller de fiyata dahil, yanınıza taşımanıza gerek yok. Biz artık burayı bitirdik ama gelirseniz buraya 2 saatinizi falan çok rahat verin. İçeride tuvalet, oturma grupları, hamak yerleri, sigara içme bölümü, üstünüzü değiştirecek kabinler falan her şey var içeride. Ne arıyorsanız. Artık gidiyoruz, sırada Playa del Carmen. Fatma abla gitti. Fatma ablaya sıkıntı yarattı.
Bir dakika ama bir tanesi çok.
Çok acı, evet.
Hangisi o? Onu Sefa'ya verir misiniz lütfen?
Hayır, ben yemem.
<laughs> Sen git orada en acısını. Yanıyor zaten bu kız.
Çıkıp sokakta bağırasım var.
Gözümden yaş geldi aslında.
Benim verdiğimi mi yedin?
Ama ben yerim. Yok, senin verdiğini yemedim. Yani ben ağlaya ağlaya yerim, gene yerim.
Of. Değil mi?
Kızlar çılgınca alışveriş yapıyor ve ben tutamıyorum.
Bir de kafayı bulabilseydim.
Ahmet abi zaten Fatma ablayı bir daha benimle yollamayacak. <laughs>
I can help you if you want.
Yardım etsin mi?
Evet. Kız Nesli öyle şeylere karışmasın. Yeter ki güzel olsun. <laughs>
Ya Meksika'ya gelip alışveriş yapmamak mümkün değil. Onu bir kere söyleyeyim. Fiyatlar da öyle aman aman ucuz değil. Biraz pahalı. Mesela biz şimdi Maya takvimi var. Şunlar Maya takvimleri. Şu büyük boydan alacağız şimdi. 95 dolar, Amerikan doları istiyorlar ona. Bir küçük boyu var hemen. Nerede? Yan tarafında, şurada bir yerde. Onlara da 70 dolar istiyor. Ama pazarlık yapacağız çünkü bayağı bir alacağız. Yüklü alacağız. Çünkü arkada arkadaşlar doyumsuz. Doyumsuz oldukları için biraz yüklü alışveriş yapıyoruz tabii. O yüzden de
Meksika'ya gelmişiz, alışveriş yapmayalım yani.
pazarlık evremiz de o yüzden uzun sürüyor.
Nesli'cim biz Türk'üz. Mecbur pazarlığımızı yapacağız.
Değil mi?
Yani.
Gelmişiz buraya kadar, yapmayalım mı alışveriş?
Yapacağız.
Hiç yani.
Çılgınlar gibi.
Aynen öyle.
Ya biz şimdi ayıptır söylemesi.
Deniz.
Playa del Carmen'de. Şöyle kumsal gösteriyorum, kumsalın hemen arkamız. Ne yapıyoruz? Margaritamızı yudumluyoruz. Çünkü işin içinde sefa varsa alkol var. <laughs>
Yaşasın sefa, yaşasın alkol.
Bugün artık Playa del Carmen'de son günümüz. Nerelere gittik? Valladolid'e gittik. Tulum'a gittik. Şimdi Playa del Carmen'deyiz. En çok nereye beğendiniz?
Playa del Carmen.
Sefa hiç oralı değil çünkü Sefa nereye gittiğini bilmiyor. <laughs> Öyle minik bir sıkıntımız var.
Yok canım, biliyorum.
Ben
Neredeyiz şu an Sefa?
Ben Salvador'u seviyorum.
Şu an neredeyiz?
Salvador'u
Salvador'u getirin bana.
Bir Salvador'un kokteyli değil.
Değil.
Değil kesinlikle.
Asla.
Bu arada Salvador tabii kim diyeceksiniz? Muhabbetin içinde, videoların içinde hep Salvador var. Salvador bizim Küba'da kaldığımız kasanın sahibiydi. Sabah öğle akşam 3 öğün Sefa'ya <laughs> kokteyl yapıyordu. En çok nereye beğendiniz?
Tulum muydu? Tulum
Tulum.
Tulum mu?
Ama orasının tadını çıkarmak için çok para kazanmamız lazım. Bu demek oluyor ki daha çok çalışmamız lazım. Olsun.
Aynen.
Ya da zengin koca bulmamız lazım.
Yeterince çalışıyoruz zaten.
Hayır, bu kızın vakti yok. Bu kız nerede çalışacak?
Ben nerede çalışacağım bilmiyorum.
Yani günlerin 48 saate çıkması gerekiyor ki parayı ikiye katlasın. Ama olsun, Sefa yılda 20 bin dolar para vererek bize 20-25 bin dolar civarında yani güzel bütçe ayırıyor tatillere.
Hakikaten. Ufak. Ufak <laughs> çapta 1+1 gitti.
<laughs> Ufak çaplı 1+1 gitti, evet.
Sağlık olsun. Dönüşü gelecek.
Artık yarın Cancun'a geçiyoruz.
Başka turlarımızda gezgin çiftle.
Evet.
Başka turlar.
Evet. Çak o zaman.
Çok çalışmam lazım, çok.
<laughs> Görüşürüz.
Evet, iyi ki varsın.